Bu videomuzda lateral epikondilit yani tenisçi dirseğinden bahsedeceğiz. Lateral epikondilit, ekstansör tendonların yapışma yeri olan lateral epikondile aşırı yüklenme sonucu tendonda inflamasyon ve aşırı yüklenmeye bağlı tendinozis olarak tanımlanır. En sık etkilenen tendon ekstensör carpi radialis brevis tendonudur. Lateral epikondilit dirsek ağrısının en sık sebeplerindendir. Genelde dominant tarafta görülür. Ağır cisimler kaldırarak çalışanlar, tekrarlayan el bilek ekstansiyonu, ön kol pronasyonu yapanlar ve tenis oynayanlarda sık görülen bir problemdir. Lateral epikondilite yüzde beş oranında radyal tünel sendromu eşlik eder. Radyal tünel sendromunda posterior interosseöz sinir etkilenir. Kırmızı ile işaretli radyal tünel bölgesinde hassasiyet görülür. El bilek ekstansiyonu ile ağrı gelişir. Elde sıkma kuvvetinde azalma, parmak dorsifleksiyonu, dirence karşı supinasyonda ağrı artar. Lateral epikondilitte direkt grafiler genellikle normaldir. yüzde yirmi hastada ekstensör kas grubu içinde kalsifikasyon görülebilir. Genellikle hastanın muayenesi ile tanı konulabilir. M R tanı için şart değildir. M R'da ekstensör carpi radialis brevis'te kalınlaşma, ödem, dejenerasyon görülebilir. Benzer şekilde ultrason ile de tanı konulabilir. Ancak ultrason yapanın tecrübesiyle tanı koymak daha kolaylaşır. Tenisçi dirseğinin tedavisinde aktivitelerin düzenlenmesi, nonsteroid antiinflamatuar ilaçlar, fizik tedavi uygulamaları, kinezyoteyp uygulamaları, çeşitli enjeksiyonlar kullanılmaktadır. Bunun dışında ultrasonik taş kırma cihazları yine kullanılabilmektedir. Tenisçi dirseğinin cerrahi tedavisinde ekstensör tendonların gevşetilmesi ve debridmanı uygulanabilir. Bu yöntem açık veya endoskopik olarak uygulanabilir. Ancak çok sık yaptığımız bir tedavi yöntemi değildir. Cerrahi tedavi esnasında iatrojenik sinir, bağ, tendon yaralanmaları, enfeksiyonlar veya heterotopik osifikasyon gibi komplikasyonların gelişebileceği unutulmamalıdır. Medial epikondilit, golfçü dirseği videosunda buluşmak üzere.